Genç olmak da, genç kalmak da hep zordur. Herkes bizim hakkımızda konuşur. Sevgimiz, aşkımız, yolumuz, hırsımız, heyecanımız olay olur. Ne giydiğimiz de. Asi bulurlar üzerimizdekileri. E ne yapalım? Renklerimiz asi. İddialı derler kimi zaman. İddia bizim kırmızı siyah çizgimiz. Bu yıl da çok konuşacaklar belli ki. Çünkü yine formalarımız çok genç işi.
Çok genç işi.
Yeni sezonda yeni formalarımızla daha genciz, daha çok beraberiz. Çünkü biz gençliğin ta kendisiyiz.